Merhaba arkadaşlar, Matematik Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde tam sayılarda çarpma işlemini göreceğiz sizinle. Daha önceki derslerimizde tam sayılarda toplama ve çıkarma işlemini görmüştük. Çarpma işlemiyle başlıyoruz. Evet, çarpma işlemi e, toplama ve çıkarmaya göre biraz daha basit olabilir. E, kafanıza iyi yerleşirse bence her şey düzenli bir şekilde gidecek. Hemen bakalım tam sayılardaki çarpma işlemine. Şimdi tam sayılardaki çarpma işlemimizin iki tane kuralı var. Çok önemli bir kural. Aynı işaretli iki sayının çarpımı pozitiftir. Aynı işaretli iki sayının çarpımı pozitiftir. Yani artı ile artıyı çarptığım zaman ben artıyı elde ediyorum. Eksi ile eksiyi çarptığım zaman ise yine artıyı elde ediyorum. Yani çarpmada aynı işaretli iki sayının çarpımı pozitiftir. Ters işaretli iki sayının çarpımı ise negatiftir diyoruz. Yine ters işaretli iki sayılarımız artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi ile artının çarpımı da yine bize eksiyi verecektir. Ee, unutmadan şunu da söyleyeyim. Çarpma işleminin e, bu kuralları e, aynısı bölme işlemi için de geçerli. Onları da e, bölme işleminde göreceğiz ama bu kuralların aynısı yine bölme işlemi için geçerli. Evet, unutmuyoruz. Artı ile artı ve eksi ile eksi. Yani eğer benim işaretlerim böyle bu şekilde aynıysa çarpımları bana pozitif tam sayı verecek. Peki işaretlerim farklıysa ne yapacak? Çarpımları muhakkak negatif olacak. Şimdi sizinle birlikte örnek çözelim. Bu sayfamı geçiyorum. Umarım not almışsınızdır. Hop dedik. Evet, biraz kayayım ben şöyle sol tarafa. Şimdi bakalım. Eksi beş çarpı eksi bir. Bakın e, sayılarım ne? İkisinin işareti de aynı olduğu için çarpma işlemim ne? Pozitiftir. beş çarpı bir beş yapar. Neydi? Aynı e, işaretli sayıların çarpımı aynı e, pozitif tam sayı veriyordu. Eksi dört çarpı eksi bir. İşaretlerim aynı olduğu için pozitif, cevabımız dört. on çarpı eksi bir. Onun yanında ne var gizli? Onun yanında gizli ne var? Gizli bir artı var değil mi? O yüzden artı ile eksinin çarpımı eksi on. Evet, beşin yanında ne var gizli? Artı var. Artı ile eksinin çarpımı eksi, eksi beş. Eksi altı çarpı eksi bir. İkisinin işareti de aynı. İkisi de negatif. O zaman artı altı. Eksi iki çarpı beş. beşimin yanında ne var gizli? Artı var. Birbirine zıt olan işaretli sayıların çarpımı negatifti. Eksi on. Eksi ile eksinin çarpımı pozitif. altı çarpı dokuz. dokuz kere altı elli dört.
Artı ile artının çarpımı artı. iki çarpı dört sekiz. Artı ile eksinin çarpımı eksi. altı çarpı üç on sekiz. altının yanında ne var gizli? Artı var değil mi? altı çarpı iki on iki yaptı. İşaretim ne? Artı ile eksinin çarpımı eksi olduğu için eksi on iki. Artı ile eksinin çarpımı eksi diyorsunuz. Duyuyorum ben. Artı ile eksinin çarpımı eksi bir. Eksi ile artının çarpımı evet hocam eksi dört çarpı beş yirmi. Bazen böyle yalnızken çok sıkılıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı bir çarpı dört dört yapar. Şimdi diğer örneklerimize bakalım. Evet, buradaki örnekleri umarım anladınız. Anlamadığınız yer varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Tekrardan ben size oradan yorum yaparım. Diğer örneklerimize bakalım. Şimdi bu böyle üçlü, beşli, dörtlü gruplar oluyor. Bu grupları da e, yine toplama işleminde yaptığımız gibi gruplara ayırabilirsiniz bunları. Mesela üçlü grubu ikili ikili gruba ayırıp daha sonra onunla çarpabilirsiniz. Bakalım. Önce şunun ikisini çarpalım. Eksi beş çarpı eksi bir ne yapar? Artı beş yaptı. Ne vardı yanında? Eksi dört vardı. Artı ile eksinin çarpımı eksi yirmi. Şuna bakalım. Ne var? birin gizli artısı var değil mi? Şunun ikisini çarpacağım önce. Eksi ile artının çarpımı eksi üç çarpı eksi iki. Eksi ile eksinin çarpımı artı altı. altının yanında ne var gizli? Artı var değil mi? Evet. A, e, artı altı çarpı eksi iki. Önce bunları çarpıyorum. Artı ile eksinin çarpımı eksi on iki çarpı eksi bir vardı. Eksi ile eksinin çarpımı artı on iki. Evet. yedinin yanında ne var? Artı var. Gizli artı var. Bakın dörtlü grup var. Ben bunun ikisini birlikte çarpayım önce. Daha sonra da şunun ikisini birlikte çarpayım. Daha sonra çıkan sonucu da birlikte çarpayım. Çok mu karışık geldi? Mm-mm. Hayır, çok karışık değil. Örnekler çöze çöze göreceksiniz. Artı ile eksinin çarpımı eksi. yedi çarpı iki on dört yaptı. Çarpı eksi bir ile eksi üçün çarpımı artı yaptı. Eksi ile eksinin çarpımı artı çünkü aynı işaretli. üç yaptı. Ee, on dört ile üçün çarpımı dört kere üç on iki. Elde var bir. üç kere bir üç kırk iki. İşaretim ne? Eksi ile artıyı çarptığım için işaretim eksi. Yine dörtlü bir grup var. İkili ikili çarpacağım. Fakat dördümün yanında gizli ne var? Artı var. Şunun ikisini birlikte çarpacağım bakın. Sonra şunun ikisini birlikte çarpacağım. E sonra da bunun ikisini birlikte çarpacağım. Tamam. Artı ile eksinin çarpımı eksi dediniz. dört. Eksi iki ile eksi üçün çarpımı artı altı. Eksi ile artının çarpımı eksi altı kere dört yirmi dört.
Şimdi yine şunun gizlinin yanında gizli bir var. Ay, gizli artı var. Üçlü grup olduğu için önce bunun ikisini birlikte çarpacağım. Eksi ile artının çarpımı eksi altı çarpı eksi üç. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapar? Artı on sekiz. Şimdi yine dörtlü bir grup var. İkili ikili birlikte çarpacağım. Sonra da ikisini birlikte çarpacağım. Artı ile eksinin çarpımı eksi bir. Artı ile eksinin çarpımı yine eksi bir. Eksi ile eksinin çarpımı ne yapar? Aynı işaretli olduğu için ne yapıyorduk? Ee, aynı işaretli, eğer aynı işaretliyse, nedense konuşamadım. Eğer aynı işaretliyse ne yapıyorduk? İşaretimiz pozitifti. Artı bir. Evet, bunlar da bu şekilde. Başka örneğimiz yok. Ama sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Ben tekrar e, şu ilk sayfamızdan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tam sayılardaki çarpma işlemi unutmuyorsunuz. Eğer işaretlerim aynıysa pozitif, işaretlerim aynıysa artı ile artının çarpımı artı, eksi ile eksinin çarpımı artı. Eğer işaretlerim birbirinden farklıysa, negatifse sonucumuz eksidir, tamam mı? Çarpma işlemi bu şekilde. Bölme işlemi de aynısı. Bölme işlemini yine birlikte yapacağız. Ama bu kuralların aynısı bölme işlemi için de geçerli. Öncelikle siz çarpma işlemindeki örneklerinizi çözün. Daha sonra görüşürüz. Hadi bakalım. Hoşça kalın.